İki tane Batman'ın on yıllık makinalarına, ikisi de on yıllık yaklaşık. Ee, modelleri de göbekli değil zaten. İşte her neyse hurda gibiydi. Bunları bildiğimiz sıfır gibi yaptık. Abim var İstanbul'dan, burada kendisini çekmemi istemiyor. Elini kolunu çekeyim. Getir kolunu çekeceğim. <laughs> Evet. Tekirdağ Malkara abim, mahvetmişsin makineyi. Sadece bir ay içinde, bir ay bile olmadan kafayı yakmışsın. Ee, söyleyeceğim, bekle. Heh, bir saniye. İçinde de senin eski şekerler var. Önemli değil. Şu tüpü bir kısayım. Boyadan değil, dolayı değil. Bizzat yakmışsın. Başlığı bizzat yakmışsın. Ayrıyeten garanti kötü günler için var. Burada beş yıl garanti niye yazıyor? Ee, bir saniye söyleyeceğim. Dur şunu bir doldurayım inşallah birazcık. Hah. Dışına dökeni de elimle şöyle içine katayım. Kattık. Tamam. Dur. Şimdi heh, bir saniye çubuğumu bir alayım. Bu makinede e, hortum kopmuş. E, ne, nasip kısmet. Normalde beş e, senede bile kopmayacak hortum kopmuş. Bu bizle alakalı. Ücret almadan, Türk parası bir T L madeni para bile almadan derhal ilgilendik. yirmi dört saat bile olmadı bu makine elimize geçeli. yirmi dört saat olmadı. Hah, garanti zaten bazıları diyor ki bu garantili değil miydi, niye bozuldu diyor. Ulan akılsız. Yani e, bu garanti kötü günler için zaten, iyi gün için değil ki zaten. Sen Volkswagen Transporter veyahut da Volkswagen Passat aldın. altıncı ayda şanzıman bozuldu. İyi niyet garantisi şu bu her türlü sebeple işte garantiden yapacak yani. Bozulmayacak değil. Bozulduğu zaman yanındayız demek garanti. Bu abime söylemiyorum. Hay akılsız dediğim o değil yani. Bir milyon türlü müşteriyle uğraşıyoruz. Beş parmak bir değil diye laf var yani. Diyeceğim o ki ee, biz bunun hortumunu ücretsiz gönderdik. Gönderdik. Abim takacağım derken her yerde bir biraz da yani bir bozarak, ben halbuki dedim ki gözün kesmezse lan ben bu işi yapamam diye kendi kendine söylersen direkt gönder. Ama abim e, beceremeyip bizzat e, çokça de, deneyip deneyip bo, deneyip deneyip bir yerlerde bozarak yapmış. Çok uğraştığımız uğraştık aynı zamanda yine ücretsiz. Sıkıntı yok. Evet, şu e, tüpü kıstığımız için birazcık açalım inşallah. Kıstık, bilerek kıstık. Evet. Ee, Tekirdağ Malkara abim. Ee, biz her zaman yanındayız. Belki seninle beş yüz kere mesela her müşteriyle aman Allah'ım bir şey soruyor, bir şey tabii ki de sorsun. Ee, inşallah e, şey yapmayalım, biraz düzgün kullanalım. Bak başta yakmışsın arkadaş. O kadar tembihliyoruz ki hayırlı olsun videosunda şu her türlü binlerce videomuzda tembihliyoruz insanları. Düzgün kullan abi. Evet.
Aha da çok güzel bir pamuk şeker. Bildiğin elyaf. Bildiğin elyaf. Burada İstanbul eğitim alacak abim. Gel bir eğitim şey yapalım seninle inşallah. Üstüne düz yatar. Öpüştür. Elini yakmaz o pamuk şeker. Merak etme, yakmaz. Kafadan uzaklaşıyoruz. Tüplü makinede kafa şeker eritir. Yat. Yat abi, burada dur. Hiç merak etme. Elini çıkar. Hı. Devam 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 devam. Dur. Ben şöyle geleyim inşallah. Dur veyahut da şuradan mı eğitim şey yapalım. Hı. At çöpe. Daha öğretece, öğreteceğim inşallah. Ezebilirsin. Hafif eziver şöyle. Ha. Çok güzel. Düz yatıyoruz. Elini biraz çıkarıyoruz. Şuralarda bekle. Önemli değil. Bizim makinelerin hepsi Kabe-i Muazzama'yı tavaf gibi saatin tersine döner. Sen şurada beklersen ucuna gelir. Neresine geliyor bana bir el cevap. El cevap ver e, abi. Nereye geliyor? Ucuna. Eline değil. Şurada beklersen de eline geliyor. Bak bak eline geliyor. Bak eline saracak bak. El şeker yakmaz, merak etme. Hafif yakar gibi yapar da yakmaz. At çöpü arkadaş. Hah. Bugün e, İstanbullu abim saçını kesmek için e, saç tıraş makinesi aldın değil mi?
Evet abi. Doğru, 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 doğru.
Mesela iki yıl garantili. O bozulmayacak değil.
Doğru.
Bir şey olursa yanındayız demek, doğru mu?
Doğru.
E, kötü gün için o.
Ama yine de düzgün kullan diye yani. Ben tıraş makinemi on iki senedir kullanıyorum.
Tabi tabi tabi.
Panasonic.
Evet. Düz, ha bekle bir yerde elini hafif çıkararak bekleyebilirsin. Şuraya yat arkadaş. Düz yat. Düz yat yat yat. Ha kebap. Oo. Kebap. Oo. Sen uzaktan çek. Abimi çekmeden uzağa git abi. Çok uzağa git. Ha abimi çekmeden yaklaştırma abim. Hayır. Benim bildiğim var. Zoom yapma yani. Biraz daha yat. Top top gibi yapıyor. Biraz da uzun boylu yapıyor. Hah, onu becereceğim. Güzel yaptın he. Ben sana söyleyeyim bak, güzel yapıyorsun yani.
Ben söyledim abi sen. Ben boşuna konuşmuyorum.
Yat. Kafadan uzaklaştır ha. Kebap çok güzel. Şeker dök. Şeker dök. Dök, çok dökme. Dışına da dökme. Yavaş ol, heyecan yapma. Dök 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 dök. Dışına dökme. Tamam. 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 Kebap. Oo çok güzel becerdin. Dur arkadaş orada öylece dur lan. Dur. Gitme gitme gitme. Hah. Sen merak etme. Devam et. Devam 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 devam. Çevir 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 çevir. At çöpü. Yat üstüne düz yat. Elini hafif şey açı, ver, açı verebilirsin. Yamuk tutabilirsin. Heh, öyle. Dediğim o işte. Yat hafif. Bildiğin yat. Yat yat. Ha. O işte dediğim o.
Çok güzel. Uzun boylu, zayıf uzun boylu yapıyoruz. Poşete kolay sokup poşette dolu gözüküp lüks gözükmesi için. Pamuk şekeri albenili, dolu dolu gözükmesi için zayıf uzun boylu. Zaten şişme yaparsa poşete sokamayız, moralimiz bozulur. Üstüne düz yat, düz. Öpüştür. Ha. Yat yat. Ha. Becerdin, yaptın zaten Allah'ın izniyle. Ha, orada dur. Biraz daha uzağa. Sebebi var. Ha. Yakınlaştırma, merak etme. Abimi çekmiyorsun değil mi? Sonra videoyu şurasını burası silmekle uğraşmayalım. Abim istemedi çekmemizi. At çöpe. Düz yat. Öpüştür her tarafını. Çok güzel. Orada bekle hiç. Hah. Çok güzel, manyak yaptın. Boş yerleri doldur. Devam et. Boş yeri doldurmakla uğraş. Doğru. Çok güzel. Çok güzel. Düz yat. Düz. Isıtıcıyı birazcık açayım ya. Az bir şey ama çok değil. Heh. Çok güzel. Biraz zayıf uzun boylu ya, daha yapmaya biraz daha uğraş. Zayıf uzun boylu. Yat yat yat. O, oraya yatacaktın. Ha o, o da olur. Tamam. doksan da tut. Ucuna sarmak için de doksan. doksan dik tutmak demek. Diyor dik. Şöyle. Heh. Sar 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 sar. At ya, at çöpü. Yeter. Çok güzel yaptın zaten. Heh. Hah. Düz yatıyor üstüne. Çok güzel. Tüplü makinede şekeri yüzde yirmilere kadar indirebiliriz. yüzde yirmilere kadar. Normalde elektrikte hayır indiremeyiz. Elektrikte elliden aşağı indirme. Aç çöpü abi, aç. At çöpü. Hah, çok güzel. Orada yat. Yat. Çok güzel. Sen solaksın, sağakta çalışabiliyor musun?
Tabii tabii, çift el çift ayak.
Vallahi.
Çift elle yazı yazabiliyorum.
<laughs> Ciddi. Ben sol elle yazamam mesela. Aç çöpü. Manyak yaptın. Çok güzel yaptın. He. Heh.
Bir de bir iki de naylon olsa, bir de şunların naylonu çok.
Üstüne düz yatmıyorsun bak. Hala yüzde onunu öpüştürdün. Hayır. Nerede çoksa onun üstüne hepsini yatacak. Kuş uçuşu, drone uçuşu yatacaksın.
Olmaz, dönüp durma, bir yerde bekleyeceksin.
Neresi abi?
Olsun. Üstüne düz yat nerede çoksa düz. Ha? Orada bekle, gitme başka yere. Zaten şeker azalıyor. Ben birazdan kapatacağım. Tüpü kapattım, imalat durur. Aynı on dakika çalışacak. Rüzgar baştan soğu e, rüzgardan başlık soğuyacak.
Soğuyana kadar.
Tabii doğru. Yat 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 yat. Karşıya zıpla. Zıp git değil. Git demedim, zıpla dedim. Ha? Kebap. Oo. Çok güzel. Bekle, orada bekle. Bu şeker son. Sarmaya devam et sen. Sarmaya devam et. Ben tüpü kapatacağım çünkü. Hı. Hı. Bekle. Son bir iki daha atsın. Az bir şey. Sar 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 sar. Kafadan uzak duracaksın. Kafa eritir şekeri. Bu aslında elektrikli için de geçerli. Oralar daha sıcak çünkü. Kenarlar soğuğa kaçacağız biz. Çok güzel. İmalat durdu zaten. Bu kadar abi. Hı. Tekirdağ Malkara abim. Biraz düzgün kullanalım abi.